Fikir Vermek Adına isimli podcast yayınına hoş geldiniz. Vergi Usul Kanunu ile vergi yükümlüsüne vergi borcunu ödeme ödevinin yanı sıra bir takım diğer ödevler de yüklenmiştir. Bunlardan biri vardır ki yaptırımının ağırlığı ve birden fazla kişiyi etkilemesi nedeniyle oldukça dikkat çekicidir. Fikir Vermek Adına'nın bu bölümünde tahsilat ve ödemelerin tevsik zorunluluğu ve dikkat edilmesi gereken noktalara bir açıklama getirmeye çalışmış bulunuyoruz. Ben Kaan Cemil Güneş. Herkese iyi dinlemeler dilerim. Kamu hizmetlerini finanse etmek amacına özgülenmek mecburiyeti taşıyan vergi borcu, kanuni zor altında ve kesin olarak özel kesimden kamu kesimine karşılıksız bir biçimde aktarılmakta, ilke olarak para edimi teşkil etmektedir. Kamusal bir borç ilişkisi olan vergi borcunun doğmasını sağlayan hukuki ilişki vergiyi doğuran olaydır. Sürekli olarak anmak zorunda kaldığımız vergiyi doğuran olay, gerçekleşmesi durumunda devlete yalnız vergiyi talep etme yönünde bir hak vermektedir. Devlete vergi alacağını talep etme hakkını veren vergiyi doğuran olay sebebiyle doğan vergi alacağı kendi yasalarında gösterilen matrah ve nispetler üzerinden vergi dairesince miktar itibarıyla hesaplanacaktır. Vergi dairesinin bu şekilde ortaya koyacağı idari işleme tarh işlemi denilmektedir. Tarh yöntemlerinden resen tarha ilişkin halen yayında olan podcast bölümümüzde de benzeri tanımı yapmıştık. Hemen kısaca hatırlarsak resen vergi tarhiyatında önemli olan hususlardan birisinin bu tarhiyat yönteminde takdir yetkisine ilişkin sınırlamalardır. Çünkü vergi yargılamasında mahkemeleri meşgul eden talep konuları çoğunlukla tarh işleminin hukuka aykırılığı temeline dayanmaktadır. Vergi mahkemelerinde ikame edilmiş olan bu davalar birer iptal davası niteliği taşımaktadır. İptal davalarında söz konusu idari işleme ilişkin unsurlar ise idare hukuku kuralları gereği yetki, şekil, sebep, konu ve amaç başlıkları altında toplanır. İşte hukuka aykırı bir biçimde yapılan tarhiyat işleminin varlığı iddiasının iptal davasında bu yönleri itibariyle değerlendirmesi söz konusu olacaktır. Yükümlü ilke olarak vergi matrahını ve vergilendirmeye imkan tanıyan ilgili sair belgeleri beyanname denilen yazılı bir bildirimle vergi dairesine bildirmektedir. Vergi dairesi tarh işlemini beyanname denilen bu yazılı bildirimdeki matrah üzerinden yapacaktır. Vergilendirmede vergiyi doğuran olay ve bu olaya ilişkin işlemlerin maddesel gerçeğe uygun olması gerekmektedir. Gerçek mahiyetin ortaya çıkarılması ise belgelendirme faaliyetiyle mümkün olacaktır. Burada yükümlünün vermiş olduğu bilgilerin doğruluğunun sağlanması ve araştırılması da gerekecektir.
Gerçekten de tarh işlemine esas alınacak veriler yükümlü tarafından yapılacak beyanla vergi dairesine hazır geleceği için idareye büyük bir kolaylık sağlanmaktaysa da vergilendirmenin sağlıklı bir biçimde yapılması ancak yükümlünün doğru beyan vermesinden geçmektedir. İşte tam da bu sebepten ötürü kanun koyucu beyana dayalı tarh yönteminin başarıyla yürütülebilmesi için yükümlü yönünden belge düzenine uyma ödevini getirmiştir. Buna göre verginin miktar itibarıyla hesaplanma işlemi yükümlünün beyanına göre yapılacaksa yükümlünün beyanı da defter kayıtlarına, defter kayıtları da vesikalara uygun olmalıdır. Çünkü vergi yükümlüsü vergilendirme ile ilgili olguları belgelendirerek defterlerine kayıt düzeni içinde işleyecektir. Belge düzenine uyma ödevinin vergi yükümlüsünce yerine getirilmesi beyanın doğruluğu noktasında ilk görünüş karinesinden faydalanarak ispat yükünü vergi idaresine atmasına imkan verecek ve ispat aracı olacaktır. Böylece yükümlünün doğru beyan vermesi sağlanacaktır. Öte yandan yükümlünün bu ödevi yerine getirmesi aynı zamanda beyanlarının doğruluğunun vergi idaresine tanınan denetleme yetkisi ve bu yetkiye istinaden kullanılacak hukuki olanakların aracını ve temelini de teşkil edecektir. İşte yükümlünün üçüncü kişilerle olan ilişki ve işlemlerinin belgelendirilmesine ilişkin Vergi Usul Kanunu 277 bir amir hükmü sebebiyle belge düzenine uymak yükümlüler tarafından uyulması gereken ödevlerden bir diğeridir. Vergi Usul Kanunu'na hakim kılınan lafzı ve ruhuyla da vergiyi doğuran olayın ve vergilendirmenin doğruluğunu saptamaya yönelik olan belgelendirme mecburiyetinden kaynaklanmak üzere yükümlülerin yapacağı tahsilat ve ödemelerin de belgelendirilmesi bu kanun uyarınca kurala bağlanarak bu konuda zorunluluk getirmeye, zorunluluğun kapsamıyla uygulanmasına ilişkin usul ve esasları da belirlemeye Hazine ve Maliye Bakanlığı yetkili kılınarak verilen bu yetkiye istinaden tahsilat ve ödemelerin tevsiki zorunlu kılınmıştır. Bu zorunluluk kapsamında tahsilat ve ödemelerini tevsik mecburiyeti altında olan kişiler, birinci ve ikinci sınıf tüccarlar, serbest meslek erbapları, kazançları basit usulde tespit olunan tüccarlar, defter tutmak mecburiyetinde olan çiftçiler, vergiden muaf esnaf olarak belirlenmiştir. Yani örneğin Türk Ticaret Kanunu'nda düzenlenen kolektif şirketler, komandit şirketler, limited şirketler ve anonim şirketler olan her türlü ticaret şirketi tahsilat ve ödemelerini tevsike mecburdur. Çünkü örneğin limited şirket bilanço hesabına göre defter tuttuğu için Vergi Usul Kanunu'nun ilgili maddeleri gereği birinci sınıf tüccardır. Bu itibarla tahsilat ve ödemeleri tevsike zorunlu olanlar oldukça geniş bir ölçüde olup genel anlamda ticari hayatın içinde bulunan aktörleri kapsamaktadır.
Tevsik zorunluluğu kapsamında olan işlemler, tahsilat ve ödemelerini tevsike mecbur olanların kendi aralarında ve bu mecburiyetin kapsamında olmayanlarla yapacakları, içinde bulunduğumuz yıl itibariyle 7.000 lirayı aşan her türlü tahsilat ve ödemelerini tevsik etmeleri zorunlu olacak şekilde çok geniş bir biçimde belirlenmiştir. Fakat 1 Temmuz 2017 tarihinden itibaren geçerli olmak ve ticari organizasyon dahilinde yürütülmek üzere motorlu kara taşıtı ve motorlu kara aracı kiralama faaliyetinde tutar ne olursa olsun tevsik zorunluluğu uygulama alanı bulacaktır. Her türlü mal teslimi veya hizmet ifasına ilişkin tahsilat ve ödemelerin avans, depozito, pay akçesi gibi suretlerle yapılacak tahsilat ve ödemelerin, işletmelerin kendi ortakları ve veya diğer gerçek ve tüzel kişilerle yapacağı her türlü tahsilat ve ödemelerin belirlenen haddi aşması durumunda tevsik edilmesi zorunludur. Ancak unutulmamalıdır ki bazı tahsilat ve ödemeler tevsik zorunluluğunun kapsamı dışında bırakılmıştır. Örneğin tapu sicil müdürlüklerinde ya da noterlerde gerçekleştirilen işlemler karşılığında yapılan tahsilat ve ödemelerin tevsik mecburiyeti bulunmamaktadır. Tevsik edilmesi gereken bir tahsilat ya da ödemenin tek parçada ve nakden yapılmasında bir sorun yoktur. Bunun dışında özellik arz eden bazı durumlarda tevsik zorunluluğunun koruyucu düzenlemeler de mevcuttur. Aynı günde aynı kişi veya kurumlarla yapılacak işlemlerin toplam tutarlarının belirlenen hadleri aşmış olması durumunda işlemlerin her biri bu hadlerin altında kalsa da haddi aşan işlemle beraber bu tahsilat ve ödemelerin tevsik zorunluluğu söz konusu olacaktır. Firma merkez ve şubelerinin hesaplarının aynı defterde izlenmesi durumunda zorunluluk aynen geçerliliğini korumakta olup farklı defter tutulması halinde ise merkez ve şubeden her biri farklı yer adına tevsik zorunluluğunu ayrı ayrı dikkate almak zorundadır. Vadeli satışlarda ve kısım kısım yapılan tahsilat ve ödemelerde tevsik zorunluluğu altında bulunan yükümlülerin ticari işlemleriyle nihai tüketicilerden mal veya hizmet bedeli olarak yapılacak tahsilat ve ödemelerin faturada gösterilen meblağın tevsik kapsamındaki tutarı aşması yeterli olacak. Bedelin farklı tarihlerde ödenmesinde her bir ödemenin tutarına bakılmaksızın tahsilat ve ödemenin tevsiki zorunluluğuna uygun olarak tevsik edilmesi gerekecektir. Serbest meslek erbabı da vermiş olduğu hizmet karşılığında yapacağı tahsilatlarının hizmete ilişkin toplam ücretin belirlenen hadleri aşması halinde ödemenin aylık ya da sair surette kısım kısım yapıldığına bakılmaksızın her bir ödeme hadlerin altında kalsa bile tevsikine mecburdur. Ya da işletmelerin kendi ortakları ile diğer gerçek ve tüzel kişilerle olan ve herhangi bir ticari içeriği olmayan nakit hareketlerinde işlem tutarı belirlenen hadleri aşıyorsa Bunlar da tevsik kapsamında olacaktır. Banka sistemi içinde kaldığı müddetçe bir mal veya hizmet bedelinin müşterilerin kendi çek ya da ciro ettiği bir çek ya da beyaz ciro ile teslim ettiği bir çek ile ödenmesi imkan dahilindedir. Çek gibi bankacılık araçları kullanılarak yapılan ödemeler ve tahsilatlar karşılığında dekont veya hesap bildirim cetvelleri düzenlendiğinden tevsik edilmiş sayılacaktır. Tahsilat ve ödemelerini tevsike mecbur olan yükümlüler açısından bu zorunluluk yapılacak işlemlerin aracı finansal kurumlar üzerinden yapılması sayesinde giderilebilecektir. Bu itibarla tahsilat ve ödemelere aracılık eden banka, kanunla yetkilendirilmiş ödeme kuruluşları ya da PTT anonim şirketi üzerinden yapılan tahsilat veya ödeme tevsik mecburiyetini sağlamış sayılacaktır. Çünkü tahsilat ve ödemeler aracı finansal kurumlar kanalıyla yapılarak bu kurumlarca mevzuatlarına göre düzenlenen belgelerle, yani dekont, hesap bildirim cetveli, alındı ve benzeri belgelerle ortaya konulacaktır. Tahsilat ve ödemelerini aracı finansal kurumlar tarafından düzenlenen belgelerle tevsik etme zorunluluğuna uymayan yükümlülerden her birine her bir işlem için Vergi Usul Kanunu Mükerrer 355-1'de yer alan cezalardan az olmamak üzere işleme konu tutarının %5'i nispetinde özel usulsüzlük cezası kesilecektir. Buna göre her bir işlem yönünden 556 sıra numaralı Vergi Usul Kanunu Genel Tebliğ uyarınca içinde bulunduğumuz yıl için en az 1. sınıf tüccarlarla serbest meslek erbabı hakkında 11.800 Türk Lirası, 2. sınıf tüccarlar, defter tutan çiftçilerle kazancı basit usulde tespit edilenler hakkında 5.800 Türk Lirası, bunların dışında kalan vergiden muaf esnaf hakkındaysa 3.000 Türk Lirası özel usulsüzlük cezası tatbik edilecektir. Diğer yandan Vergi Usul Kanunu Mükerrer 355-4 son cümle uyarınca ve 556 sıra numaralı tebliğe göre 2024 yılı için tespit edildiği üzere bir takvim yılı içinde kesilecek özel usulsüzlük cezasının toplamı 8.700.000 Türk Lirasını geçemeyecektir. Genel usulsüzlük cezalarına bakıldığında bunların nispeten küçük para cezalarından oluştuğu görülmekteyse de yayında olan ve vergi cezaları ile ilgili olan bir diğer podcast bölümünde de ifade ettiğimiz üzere özel usulsüzlük cezaları ağırlığı sebebiyle dikkat çekici olabilmektedir. Maliye Bakanlığı'na mükelleflere muameleleriyle ilgili tahsilat ve ödemelerini bankalar, benzeri finans kurumları veya posta idarelerince düzenlenen belgelerle tevsik etmeleri zorunluluğunu getirme ve bu zorunluluğun kapsamı ve uygulamaya ilişkin usul ve esaslarını belirleme yetkisi verilmiştir. Kanunun verdiği yetkiye dayanarak getirilen tevsik zorunluluğu uyarınca kanunda tahsilat ve ödemelerden bahsedildiği için belirlenen 7.000 lira tutarındaki haddin aşılmasıyla tahsilat ve ödeme yapanlara tevsik mecburiyetlerine uymadıkları takdirde ayrı ayrı ceza tatbik edileceğinden işlemlerin taraflarına toplam ceza maliyeti örneğin 23.600 lira gibi bir rakamı bulabilecektir. Paramızın hızla değer kaybı, vergi mevzuatında had ve nispetlerin aynı doğrultuda yükselmeyi sürdürebileceği tahminimiz ve hali hazırda yapılan işlemlerle bunları görüyor olmamız sebebiyle 7.000 liralık bir sınır artık manasız kalmaya başlayabilecektir. Naçizane bu görüşümüzü de eklemeden geçemeyeceğiz. Tahsilat ve ödemelerin tevsiki mecburiyetinin kapsamı içinde bulunanların kendi aralarında ve bu kapsamın dışındakilerle olan belirlenen hadleri aşacak ve kural olarak her türlü tahsilat ve ödemelerini aracı finansal kurumların düzenlediği belgelerle tevsik etme mecburiyeti düşünüldüğünde oldukça kapsamlı ve ciddi bir kurum olarak göze çarpmaktadır. Zira bu kapsamda bulunanların ticari hayatın aktörleri oldukları ve faaliyet alanı ayırt edilmeksizin kapsama dahil edildikleri düşünüldüğünde yapılacak tahsilat ve ödemelerin tevsik edilmemesinde asgari tutarlarla bağlı olarak %5 gibi bir özel usulsüzlük cezası bir hayli önem taşımaktadır. Kaldı ki tevsik zorunluluğu kapsamında olanlar kendi aralarında yapmış oldukları tahsilat ve ödemeleri belirlenen koşullarda ve hadlerin üzerinde kaldıklarında tevsik etmemeleri halinde ayrı ayrı özel usulsüzlük cezasına çarptırılmaktadır. Tahsilat ve ödemelerin tevsiki mecburiyetine uyulmamasının yaptırımı uygulamadaki önemi açısından dikkat gösterilmesi gereken düzenlemelerdir. Fikir Vermek Adına'nın bu bölümünün sonuna geliyorken bölümü buraya kadar dinlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. O halde yeni bölümde görüşmek üzere.